Birden yüze kadar bir sayı tutuyorsunuz. Bu tuttuğunuz sayı sırasıyla üçe bölüyorsunuz. üçe böldüğünüzde kalan kaç? Önce onu söylüyorsunuz. Sonra aynı sayıyı yine tuttuğunuz sayıyı beşe bölüyorsunuz, kalanı söylüyorsunuz. Ve yediye bölüyorsunuz, kalanı söylüyorsunuz. Ben size tuttuğunuz sayıyı söylüyorum.
Bir.
bir,
Hocam ne yaptığınızı bulursak? Bir,
bir,
iki.
iki. Şimdi hesaplama yapıyorum arkadaşlar. on altı.
Evet.
Evet, söyle.
Birincisi sıfır, ikincisi dört, üçüncüsü bir.
Harikasın. Evet.
Doğru mu?
Söylemeyin, sıfır diyeceğim.
doksan dokuz.
Evet, doğruydu.
Birden yüze kadar bir sayı tutuyorsunuz. Bu tuttuğunuz sayı sırasıyla üçe bölüyorsunuz. üçe böldüğünüzde kalan kaç? Önce onu söylüyorsunuz. Sonra aynı sayıyı yine tuttuğunuz sayıyı beşe bölüyorsunuz, kalanı söylüyorsunuz. Ve yediye bölüyorsunuz, kalanı söylüyorsunuz. Ben size tuttuğunuz sayıyı söylüyorum.
Bir.
bir,
Hocam ne yaptığınızı bulursak? Bir,
bir,
iki.
iki. Şimdi hesaplama yapıyorum arkadaşlar. on altı.
Evet.
Evet, söyle.
Birincisi sıfır, ikincisi dört, üçüncüsü bir.
Harikasın. Evet.
Doğru mu?
Söylemeyin, sıfır diyeceğim.
doksan dokuz.
Evet, doğruydu.